Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Hatice Çakmak, VEKTORA Bilişim Teknolojileri'nde S A P BusinessObjects danışmanı olarak çalışıyorum. Ee, sizlere sunacağım sunumun konusu VEKTORA ile BusinessObjects B I çözümleri. İlk olarak gündemimizden bahsedelim. Ee, kısaca VEKTORA Bilişim Teknolojileri hakkında bilgi vermek istiyorum. Sonrasında, e, yine kısaca iş zekası kavramı nedir buna değineceğim. Ve BusinessObjects B I dört sıfır ürün ailesinden bahsedeceğim. Bunlarla ilgili hazırlamış olduğumuz örnek raporları sizlerle paylaşacağım. Ve, e, son olarak da, e, sizlerden gelebilecek sorularla bu soruları yanıtlamaya çalışarak sunumumuzu tamamlayacağız. VEKTORA Bilişim Teknolojileri iki bin üç yılında kurulmuştur. E, hem S A P hem de Microsoft tarafında danışmanlık hizmeti vermekteyiz. S A P ve Microsoft projelerini bir arada yürütüyor olmamız, e, şirketimizin önemli özelliklerinden biridir. Bu anlamda en, çeşitli entegrasyon projelerini de başarılı bir şekilde, e, sonuçlandırmaktayız. E, yine, e, VEKTORA Bilişim Teknolojileri'nin ikinci seviyede Turquality sertifikası bulunmaktadır. E, seksenin üzerinde çalışanımız vardır. Bu çalışanlardan, e, bir çoğunluğu tecrübeli danışmanlardan oluşmakta. Yine yüzün üzerinde müşterimiz bulunmaktadır. E, S A P uygulamalarında S A P E C C, C R M, B W, B I proje uygulama, yazılım geliştirme, teknoloji ve destek, proje yönetimi ve iş süreci danışmanlığı hizmetleri vermekteyiz. E, VEKTORA Bilişim Teknolojileri iki bin on bir Bilişim beş yüz yazılım danışmanlığı hizmet gelirleri arasında da yedinci sırada yer almıştır. E, ve yine, e, İstanbul'daki ofisimizin yanı sıra Paris'te de bir ofisimiz bulunmaktadır. Avrupa piyasasında da çeşitli projelerde yer almaktayız. E, bazı referanslarımızı ekranda görebilirsiniz. Ve iş zekası nedir? Şirketler neden iş zekası, e, uygulamalarına ihtiyaç duyar? Neden, e, bu projeleri gerçekleştirirler? İş zekası, kurumların verilerini doğru zamanlarda doğru bir şekilde analiz etmeleridir. Aslında birçoğumuz iş zekası uygulamalarına aşina olabiliriz veya bununla yeni tanışanlarımız da olabilir ama ben yine de kısaca değinmek is-, istiyorum. E, bilindiği gibi günümüzde, e, artan, e, rekabetçi piyasalarda, rekabetçi ortamlarda kurumların, e, ve, e, yöneticilerin kar-, stratejik kararları hızlı ve, e, doğru bir şekilde almaya ihtiyaçları vardır. Bu anlamda da, e, şöyle düşünebiliriz. Maliyetlerini, iş zekası uygulamalarını kullanarak, e, maliyetlerini, e, düşürmeyi, karlılıklarını artırmayı, iş zekası, e, süreçleriyle, uygulamalarıyla beraber verimsiz süreçlerini, verimsiz iş süreçlerini tespit edebilmeyi sağlayabilirler.
E, ve bu anlamda da e, iş zekası uygulamalar arasında e, S A P BusinessObjects ürünleri e, bu pazarda lider konumda yer almaktadır. E, ve neden e, şirketler S A P BusinessObjects ürünlerini tercih etmelidir? Buna kısaca değinmek istiyorum. BusinessObjects ürünleri, BusinessObjects sistemi tek bir platform üzerinden çalışmaktadır. Kurulumu ve yönetimi oldukça kolaydır. Yönetimi tek bir e, portal üzerinden sağlanır. Çeşitli yetkilendirmeleri buradan yapabilirsiniz kolay bir şekilde. Bir web portalidir. Ee, yine kurulum kolaylığının yanı sıra dedik tek platform dedik. Tek platform üzerinden e, raporları hem hazırlayabilmekteyiz hem de kullanıcılara bu raporları e, hızlı e, ve e, etkin bir biçimde sunabilmekteyiz. Yine iş zekası uygulamalarının olmazsa olmaz özelliklerinden bir tanesi bence veri görselleme ve analiz e, özellikleri. BusinessObjects ürünleri içerisinde görsel öğeler çok zengin bir şekilde işlenmiştir ve etkin analiz araçları bulunmaktadır. Bu konuya ilerleyen e, bölümlerde daha detaylıca değiniyor olacağım. Ve yine e, farklı ihtiyaçlara yönelik farklı raporlama çözümleri sunmaktadır bizlere. Ve BusinessObjects B I dört sıfır platformu ürünlerini ekranda görmektesiniz. Ben e, kısaca bu ürünlerin isimlerinden bahsedeceğim. Daha sonra da bu ürünleri detaylıca anlatarak bu ürünlerle ilgili hazırlamış olduğumuz, müşterilerimizle kullanmış olduğumuz rapor örneklerini paylaşacağım. E, ürün ailesinin içerisinde Crystal Reports, Web Intelligence, farklı ihtiyaçlar dedik. O yüzden ürünler bu şekilde detaylı e, ve e, çoğunlukla, e, çoklukla görünmektedir. Explorer ürünü, dashboardlar, Analysis Edition for O L A P, Analysis Edition for M S Office, B I widget'lar ve günümüzün vazgeçilmez bir trendi olan mobil, mobil iş zekası uygulamaları bu ürünler içerisinde yer almaktadır. Tabii, e, ürünlerin detaylarına geçmeden önce şuna değinmekte yarar var. E, iş zekası projelerinde, her projede olduğu gibi iş zekası projelerinde de, e, öncelikle yapmak istediğimiz, e, sunmak istediğimiz, e, hizmetleri iyi belirlememiz, e, iyi tespit etmemiz, ihtiyaçlarımızı iyi belirlememiz gerekiyor. Bu nedenle de ürünleri iyi tanıyor olmamız ve işimize en uygun aracı doğru bir şekilde seçebiliyor olmamız lazım. E, farklı uygulamalar barındırıyor olması, farklı kullanıcı tiplerine, farklı seviyelerde, farklı detaylarda, farklı görselliklerde raporlar sunabilmemizi sağlar. E, Crystal Reports'la başlayalım. Crystal Reports daha standart, sabit, matbu formatında çok detaylı analizler yapabildiğimiz standart raporlama ara-, aracıdır. Ve yine yöneticilere bu raporları sunabiliriz. Eski adıyla Xcelsius, e, B I dört sıfır ile birlikte adı değişti, Dashboards oldu. Veri görselleme araçlarıdır, gösterge panolarıdır. Tamamen görsel içeriklerle bezenmiştir ve, e, içerisinde çok detaylı analizler yapabilmekteyiz, dinamik raporlama yapabilmekteyiz ve yöneticilerimizin çok severek ve verimli bir şekilde kullandığı araçlardır.
E, Web Intelligence ürünü biraz daha Excel e, sayfalarına aşina olan kullanıcılar için Excel e, sayfalarına benzer raporlar tasarlayabildiğimiz, aynı zamanda bunu görsel grafiklerle de zenginleştirebildiğimiz uygulamalardır. Daha çok iş analistlerine ve e, bilgi tüketicilerine yönelik araçlardır ve etkileşimli analiz yapabiliriz. Çok esnek raporlar hazırlayabiliriz. Daha detaylı anlatıyor olacağım bu ürünleri. Burada yine eski adıyla gördüğümüz Voyager ürünü yeni B I platform içerisinde yeni ismiyle Analysis for O L A P, Analysis for M S Office uygulamalarıdır. Bu uygulamalarda ileri analiz araçlarıdır. Ve son olarak Explorer ürününe değinmek istiyorum. Bu ürün de veri araştırma uygulamasıdır. Yine yöneticilere yönelik raporlar hazırlayabilmekteyiz. Ve dashboardlarla devam edelim. E, dashboardlar veri görselleme araçlarıdır dedik. Ekranda gördüğünüz dashboardları tasarladığımız e, uygulamamızın sayfasıdır. E, kolay tasarım aracıdır ve e, bu uygulama içerisinde yaptığımız dashboardlarla senaryo analizlerini gerçekleştirebiliriz. Nedir senaryo analizleri? Örneğin e, benim karlılığımdaki artışın şu olması ya da şöyle başlayayım cümleye. Satışlarımdaki artış hangi oranda değişirse karlılığımdaki artış ve azalış ne olur? Bu gibi analizleri, what if senaryolarını e, dashboardlar aracılığıyla sağlayabilmekteyiz. Yine e, dashboardlar içerisinde birden fazla e, kaynağa bağlanabilmekteyiz. Yalnızca S A P ürünlerine, S A P uygulamalarına ya, ya da B W ortamına değil, farklı uygulamalar içerisinde datalarınızı tutuyor olabilirsiniz. Veya Excel üzerinden sabit bir raporlama yapmak istiyorsunuzdur. Sunumlarınız için raporlar hazırlamak istiyorsunuzdur. Bu anlamda e, etkili çözümler sunmaktadır. E, burada e, bağlantı çeşitliliğine tekrar değinmek istiyorum. Sadece dashboardlar değil, S A P BusinessObjects ürün ailesinin neredeyse tamamı farklı kaynaklardan beslenebilen araçlardır. Bu anlamda da çok zengin içeriklerle raporlar hazırlayabilirsiniz. E, dashboardlarla ilgili sizlere iki tane örnek göstereceğim. Bunlardan ilki e, satış dashboard örneği. Bu raporu e, müşterilerimizden biri olan hepsiburada nokta com'da halihazırda kullanmaktayız. Gördüğünüz ekranda e, farklı tiplerdeki grafikleri bir arada kullandık. E, bar chartlar sayesinde kıyaslamalı, e, dataları kıyaslamalı olarak görebilmekteyiz. E, pie chartlar sayesinde e, yine aynı ekran içerisinde e, bu ürünlerin, ürün gruplarının e, yüzdesel dağılımlarını görmekteyiz. Ve alttaki kısımda ay ve çeyrek kırılımında bunu da daha detaylandırabilmekteyiz. Gün detayına inebiliriz, saat detayına inebiliriz.
E, bu detaylarda trend analizlerini görmekteyiz. Bu raporun arkasında bir B W e, kübünden beslenen bir e, B E X raporu bulunmaktadır. Ve e, B W datası on beş dakikada bir güncelleniyor. Bu da bize şöyle bir e, kolaylık sağlıyor. Bu güncellik bilgisini hemen sağ üst köşede görebilirsiniz. on beş dakikada bir güncelleniyor olması özellikle yöneticilerin ve karar alacak mercilerin veya günlük olarak durumu, durumu, şirketin durumunu, satış e, durumunu, ciro durumunu görmek, görmeye ihtiyacı olan e, yapıdaki kullanıcıların bu e, analizleri kolaylıkla yapabilmelerini sağlamaktadır. Raporu combo box'lar yardımıyla kontrol ediyoruz ve detay e, seviyelerde analizler yapabiliyoruz. E, bunu daha da çeşitlendirmek tabii ki mümkün. E, bunun içerisinde işlem türü bazında e, adet ve ciroları gösterdik. Line ve kategorilerde ürün ve ürün grupları ve ürünler olarak düşünebilirsiniz e, bu kısmı. Bu şekildeydi ve e, ikinci örneğimizde dashboardlarla ilgili T R M dashboard'u. E, bu raporda Zorlu Holding bünyesinde hazine e, raporları içerisinde kullanılmaktadır. Hazine yönetim modülü kapsamında hazırlanmış bir rapordur. Bu raporda e, ana para, masraf ve faizlerdeki değişimi, e, kredilerdeki değişimi görmekteyiz. Vestel Şirketler Grubu'nun yapılan seçim ekranındaki seçimlere göre ve e, seçtiğimiz tarih bazında e, krediler, masraflar ve e, ana para ve faizdeki değişimlerini görebilirsiniz. Burada bir önceki ekranlarda açıkladığım What if analizini kullandık. What if senaryosu burada e, gerçekleştirilmekte. Hemen ekranın sağ üstünde gördüğünüz serbest giriş alanlarıyla örneğin faiz ve kurlardaki değişimleri burada e, simüle etmek istedik. Faizlerimdeki değişim, T L'deki değişim yüzde yüz olursa, kurlarımdaki değişim daha farklı, yüzde elli e, negatif bir değişim olursa benim e, ana para faizimdeki değişken ve sabit türdeki ana para faizimdeki değişimler neler olacaktır? Bu tabloyu analiz etme şansım olmaktadır. Ve bir sonraki ürünümüz Web Intelligence'la devam etmek istiyorum. Web Intelligence ürünü basit kullanıcı arayüzü e, içeren bir uygulamadır ve e, kullanıcıların raporlarını kolay bir şekilde yapabilmelerini sağlar. E, yine bilgi teknolojilerinden e, çok özür diliyorum, I T'den bağımlılığı ortadan kalkmasını sağlamaktadır. E, yani e, iş süreçlerini kullanıcılar e, teknik e, bilgi içeren danışmanlara veya teknik bilgi e, sahibi kişilere ihtiyaç duymadan kolaylıkla kendi raporlarını yapabilmektedir. Bu raporların içerisinde yine gelişmiş sorgu özellikleri bulunmaktadır. E, farklı sorguları bir arada birleştirerek raporumuzu hazırlayabiliriz. Ben kısaca V B raporunu bir kullanıcı nasıl hazırlayabilir? Kısaca onu göstermek istedim bu e, sunumda.
Bu gördüğünüz ekran ve bir raporun tasarlandığı bir ekran. Sol tarafta e, kullanabilir, kullanılabilir objeleri görüyoruz. Gerekli karakteristiklerimiz ve e, measure objelerimiz bulunuyor. Seçip sürükleyip bırakıyoruz. Tamamen sürükle bırak işlemiyle gerçekleşiyor. Daha sonra daha detaylı e, kırılımlarda görmek için bölgeler bazında section yaptık. Ve kolay bir şekilde raporumuzu, tablomuzu kopyalayarak grafiğe çevirdik. Ee, içerisinde çok e, zengin grafik içerikleri bulunmakta ve kolaylıkla bu grafikleri biçimlendirebilirsiniz. Bir Excel'de bu raporu hazırlamak çok daha uzun e, zamanlarınızı alabilmektedir. Ayrıca Excel raporunu e, tekrar tekrar update etmeniz gerekirken bu raporları sadece schedule ederek veya ihtiyaç duyduğunuzda refresh ederek kolaylıkla kullanabilirsiniz. Grafiğimi de biçimlendirdim. Artık kullanıcımın yapması gereken tek şey raporu yetkileri dahilinde, sahip olduğu yetkiler dahilinde ilgili klasöre kaydetmek olacaktır. Yine aynı klasöre yetkisi olan diğer kullanıcılar da bu raporları görebilirler. Bir diğer örneğim yine Zorlu Holding bünyesinde hazırlanmış olan, T R M e, projesi kapsamında hazırlanmış olan e, banka pozisyon nakit akışı raporu. Web Intelligence raporları içerisinde yine önemli bir özellik drill down özelliği. Bu raporda bunu kullandık. E, ay, hafta ve gün kırılımında detaya iniyor. Sol taraftaki e, sütundaki e, ikona tıklayarak drill up ve drill down yapıyor. Şu an haftaya geçti. E, tablodaki değişimleri aynı şekilde grafiklerde de görebilmekteyiz. E, ve yine e, Excel sayfalarındaki e, bir Excel sayfası içerisinde birden fazla sheet kullanabilirsiniz ve bir raporunda da bu özelliği e, mevcuttur. Farklı kaynakları birleştirerek farklı sayfalarda farklı raporlar gösteririz. Hemen şuraya geri dönmek istiyorum kısaca. Bakın, altı çizili e, linke tıklayınca farklı bir rapor açıldı. Bu da Web Intelligence raporlarının Open Document özelliğini kullandık. E, seçilen linkin bağlı olduğu satır ve sütunlardaki dataları parametre olarak farklı bir rapora göndererek detay, daha detaylı analizler yapabiliyoruz. O parametrelere bağlı olarak raporumuzu çalıştırarak detaylandırabiliyoruz. Explorer'la hızlıca devam edeceğim. Explorer ürünü e, bilindiği gibi kullanışlı ve kolay veri arama motorudur. E, kendi hızlı ve hazır e, arayüzleri, hazır içerikleri bulunmaktadır. Bir B E X raporuna, e, bir BusinessObjects içerisindeki semantik katmanda bir connection hazırladıktan sonra raporumuzu hazırlayabiliriz ve kullanıcılara açabiliriz. Bu raporlar mobil ortamdan da mobil uygulamalarla görülebilmektedir. Explorer ile ilgili e, Bir demo hazırlamadım çünkü bu ürünün yeni bir versiyonu, Experience ürünü hali hazırda kullanılmakta S P dört ile birlikte. Bununla ilgili mobil uygulamayı sizlerle paylaşacağım. Şimdi S A P BusinessObjects Analysis ürününe geçelim. Analysis uygulaması iki türden oluşmaktadır. Bir tanesi M S Office versiyonu, Excel ve PowerPoint ile entegre bir şekilde çalışır. Bir diğeri de yine web portali içerisinde uygulamaları kullanabildiğimiz B I Launchpad dediğimiz web portali içerisinde bulunan M S e, Analysis Edition for O L A P uygulamasıyla bu raporları hazırlayabilmekteyiz. Yine hızlı bir şekilde e, demolarımıza devam edelim. İlk olarak Excel raporunu gösterelim. Gördüğünüz gibi Excel içerisinde e, bir connection e, seçtim ve sisteme login oluyorum. Bu e, login işleminden sonra seçmiş olduğum rapor, bu bir B W B X raporu da olabilir. B I O'da yaptığım bir connection'la hazırlamış olduğum bir rapor da olabilir. Raporu Excel içerisine alacağım. Ee, burada yaptığım çalışmalarda e, Excel'e aşina olan kullanıcılara çok e, tanıdık gelecek uygulamalar, e, özellikler içermektedir. Bu uygulama içerisinde Excel benzeri özelliklere sahiptir. E, rapor verilerinizi hiyerarşik bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Kolay bir şekilde e, grafiklere çevirebilmektesiniz. Sisteme login olduktan sonra e, tablo olarak raporum geldi. Gördüğünüz gibi sağ tarafta e, bir pivot tablo benzeri yapı bulunmakta. Çok daha kolay bir kullanıma sahiptir. Tamamen sürükle bıraklarla çalışır. Yine web uygulamalarında olduğu gibi. Sürükle bırak yardımıyla uygula şey, e, özür dilerim. E, measure'larımı ve karakteristiklerimi belirledim. Daha sonra sadece toplam maliyetimi görmek istedim. Measure'larımdan maliyetimi filtreledim. Ve Pause Refresh butonuyla, e, yine e, sol üstte gördüğünüz Pause Refresh butonuyla e, bu raporun e, işlemlerini gerçekleştirirken her e, gerçekleştirmeden sonra raporun kendini refresh etmesini önleyerek daha hızlı bir şekilde raporumu tamamlama e, şansı buldum. Tablomu kolay bir şekilde grafiğe dönüştürdüm. Ve bu grafiği kopyalayarak bir de pie chart görünümüne getireceğim. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde raporumu hazırlayabiliyorum. Excel içerisinde almış olduğunuz bir datayı kullanıyorsunuz ve Excel fonksiyonlarına çok benzer fonksiyonlarla bu e, o işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Grafikler de Excel içerisinde bulunan grafiklere neredeyse aynısı, e, çok benzeri bir şekilde kullanabilmektesiniz. E, artık raporumu tamamladıktan sonra e, kaydetme aşamasına geçiyorum. Ondan önce de e, raporumun içerisindeki bilgileri Excel sayfama sürükle bırakla alıyorum. Ne yapıyorum? Data source'umun adını koyuyorum. E, son güncelleme tarihini örneğin görmek istiyorum.
Ve filtre eklemek istedim bu rapora. Bölge müdürlükleri bazındaki raporumu sadece buzdolabı ürünleri için almak istedim. Hemen kısaca hızlı bir şekilde raporumu filtreledim. Information tabından filtre bilgisini de alarak bu raporun sadece buzdolabı ürününü gösterdiği bilgisini ekledim. Artık buradan sonra kullanıcının yapması gereken tek şey raporu kendi client'ına veya sunucu üzerine kaydetmek olacaktır. Bir workbook olarak kaydedebilir. Daha sonra yine yetkileri dahilinde olan tüm kullanıcılar bu raporları download ederek e, tekrar biçimlendirebilirler veya bu haliyle refresh ederek kullanabilirler. Evet, şu anda e, repository'e bağlandım. İlgili klasörümü seçeceğim ve e, raporumu kaydedeceğim. Bir diğer örneğimiz de Analysis Edition for O L A P demiştik. Bu da aynı uygulamanın web versiyonudur. Gördüğünüz ekran B I Launchpad ekranı. Analysis O L A P uygulamamı seçtim. Hemen rapor seçim ekranı geldi karşıma. Şu anda raporu hızlı bir şekilde ekrana alacağım. Burada da pivot görünümü sol tarafta karşımıza çıkıyor. Satır ve sütunları biçimlendirebiliyorum. Measure'ları satırlarda da görebilirim. Sonuç satırlarını kendisi getirir default olarak. İsterseniz bu sonuç satırlarını e, satır sonlarına da getirebilirsiniz veya satır başlarına da getirebilirsiniz. Hızlı bir şekilde göstergelerimi filtreledim. Bunlarda çeşitli değişiklikler yaptım. Kon- koşullu biçimlendirme yapabilirsiniz. Maliyetlerimin on binden fazla olanlarını renk değişikliği yaptım. Artık tablomu hazırladıktan sonra grafik eklemek istiyorum. Pardon, ondan önce dip toplamların yerini değiştirdim. Satır sonlarında görmek istiyorum. Ve bir tane sütun grafik ekledim. Üstte gördüğünüz slider kısmı, çok sütun varsa eğer onu e, kısaltıp büyüterek detaylı analiz yapabilirsiniz. Ve ben bu grafiğimde e, farklı bir e, kırılımda raporumu görebilirim. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Tablodan bağımsız bir şekilde bu grafiğin üzerinde karakteristikler ekleyip, measure'lar ekleyip değiştirebilirim. Farklı bir analiz yapabilirim. E, şu yine sağ üstte gördüğünüz Unlink Sub Analysis butonuyla bunu sağlıyorum. Bu çok kullanışlı bir özelliktir. Bir sayfanın içerisinde farklı raporları bir arada kullanmışsınız gibi hızlı bir şekilde hazırlamanızı sağlar. Ve aynı tablonun e, oransal olarak, yüzdesel olarak görünümünü almak istedim. Yine Unlink Sub Analysis diyerek tablodan bağımsızlaştırdım. Bölgeler bazında grafiklerimi görüntüledim. Yine kullanıcının yapması gereken web ortamına raporu kaydetmek.
Ve e, son olarak da BusinessObjects mobile uygulamalarından bahsetmek istiyorum. Ee, ilk olarak sizlere e, iPad ürünü için kullanılan S A P B I uygulamasını e, tanıtacağım. Bu uygulama e, Android'lerde ve iPhone'larda da çalışmaktadır. Ben sizlere iPad versiyonunu hazırladım. Benzer ekranlar içermektedir hepsi. E, iPad'ime e, yapmam gereken tek şey uygulamayı ücretsiz bir şekilde indirmektir ve gerekli connection'ları tanımlamaktır. Daha sonra raporumu download ettim. Gördüğünüz gibi e, görselliği çok ön plandadır ve e, hızlı bir şekilde raporları analiz edebilirsiniz. Seçtiğiniz e, chart'ın ya da tablonun üzerine tıklayarak onu daha büyük bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Reports tabında e, farklı sheetlerde raporları görebilirsiniz. Ve burada yine section ve break özelliklerini kullanmaktayız. Bir Web raporunu burada gösteriyoruz aslında. Web Intelligence uygulamasıyla hazırlamış olduğumuz bir Web raporu. Bazı komponentler burada desteklememiş olsa bile buna uygun bir hale getirerek e, raporu e, mobil ortamdan sunabilmekteyiz kullanıcılara. Ve dashboard görünümünde oldukları için de kullanıcılar e, ve özellikle yönetici seviyesindeki kullanıcılar e, bulundukları her yerden bu raporlara hızlı bir şekilde erişebilmektedir. Örneğin hepsi burada e, müşterimizde de e, bu on beş dakikada bir güncellediğimiz veri üzerinden bir mobil rapor hazırladık. Oldukça etkili bir çözüm oldu onlar için. E, çarşaf raporlar da yine burada gösterilebilmektedir. Sütun grafiklerde de yine analizde bahsettiğim slider özelliği burada da bulunmakta. Ne yaptım? on iki aylık datamı beş aylık periyotlarla göstererek daha e, detaylı bir analiz yapma olanağı buldum. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Varsa sorularınızı alabilirim. Buyurun.
Ya, Xastius üzerine yaptığınız bir e, mobil uygulama var mı? Çünkü bildiğim kadarıyla desteklemiyor Flash'ı.
Flash'ı desteklemiyor iPad'ler.
E, ne yapıyorsunuz? Konektör kullanıyor musunuz? Ne kullanıyorsunuz?
Dashboardlarımızı mobil ortamda e, göstermiyoruz. Onun yerine muadil uygulamalar kullanıyoruz. Gördüğünüz işte S A P B I uygulaması e, dashboard görünümünde örnekler sunmaktadır aslında.
Bir de e, farklı chart örnekleri var mıdır? Mesela heatmap gibi ya da chord gibi.
Evet, bulunmaktadır.
Bunları
Ama e, biraz önce e, kısaca değindim. Web raporunda hazırladığınız web raporunu e, bir kataloğa at-, at-, atarak bu mobil ortamda gösteriyoruz. Ama e, web raporunun içerisinde bulunan webde gösterebildiğimiz tüm chart tiplerini e, bu uygulamalar halihazırda desteklemeyebiliyor. Bunu e, çeşitli e, customizing işlemlerinden geçiriyoruz. O şekilde sunabiliyoruz.
hmm, menü menü şey kuruyor musunuz? Bir Optik şeklinde yaptığınız var mı?
Şimdi bu uygulamaların özelliği şu: hazırlamış olduğunuz web rap-, web raporunu, e, web raporunun yapılışında gösterdiğim raporu isterseniz geri dönebilirim. E, o tabloyu kendi formatına uygun bir şekilde biçimlendiriyor. Yani bilindiği gibi tabletler, e, küçük ekranlar. Dolayısıyla
Web değil de Xcelsius üzerinde özellikle, çünkü daha görünüm kalitesi daha iyi.
Xcelsius uygulamasıyla, dashboardlar, dashboard uygulamasıyla yaptığımız raporlar flash objelerdir ve, e, bu tablet bi-, bilgisayarlar flashları desteklememektedir. Teşekkür ederim.